HZ. Mehdi aleyhisselam Türkiye'den çıkacak ve İstanbul'da faaliyet gösterecektir. HZ. Mehdi aleyhisselamın İstanbul'u manen fethetmesi. Muhtelif ülkelerden birçok alim birbirlerinden habersiz şekilde HZ. Mehdi aleyhisselamı aramak üzere yollara çıkacak ve her birisine 310 kadar insan refakat edecek. Sonunda hepsi de Mekke'de buluşurlar ve birbirlerine buraya ne için geldiklerini sorduklarında hepsi de bu fitneyi önleyecek ve Konstantiniye'yi manen fethedecek olan HZ. Mehdi aleyhisselamı arıyoruz. Çünkü biz onun babasının, anasının ve ordusunun isimlerini öğrendik şeklinde cevap verdiler. Kitabül Burhan, sayfa 40. HZ. Mehdi aleyhisselam Konstantiniye ve Deylem Dağı'nı manen fethedecektir. El Kavlül Muhtasar, sayfa 27. Allahu Teala Hazretleri mümin kullarına Roma'nın merkezi olan İstanbul'un tesbih ve tekbir ile manen fethini nasip buyurmadıkça kıyamet kopmayacaktır. Ramüzel Ehadis, sayfa 478. Allah Teala müminlere İstanbul ve Rum topraklarının tesbih ve tekbir ile manen fethini nasip buyurmadıkça kıyamet kopmayacaktır buyurmuşlardır. Deylemi, Firdevs 582. Taberani, El-Mucemül Kebir 17, 15, 21. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Tesbih ve tekbir getirerek Konstantiniye'yi manen fethedeceksiniz. O zamana kadar elde edemediğiniz ganimet mallarına kavuşacaksınız. İbn Mace, Fiten, sayfa 35. Amr bin Af'tan radıyallahu anh'tan rivayet edilmiştir. Allah kendisini bir gecede ıslah eder. Rum şehrini, İstanbul'u tekbir ile manen fetheder. Muhiddin Arabi, Futuhat el-Mekkiye, Cilt 3, sayfa 327-328. Uzak yerlerdeki talebeleri Hz. Mehdi aleyhisselama biat edecek. Zulmü ve zalimleri fikren etkisiz hale getirecek. Ülkeler düzelecek. Cenab-ı Hak kendisine İstanbul'u manen fethettirecektir. Ukayli, En-Necmus Sakıp, Fi Beyanı Ennel, Mehdi min evladı Ali bin Ebi Talip, Alet Temam, Vel Kemal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ehli beytimden bir zat Hz. Mehdi aleyhisselam dünyaya sahip oluncaya kadar kıyamet kopmaz. O Hz. Mehdi aleyhisselam İstanbul'u ve Cebel'i, İstanbul'un yedi tepesini manen fethedecektir. İmam el-Mehdi el-Muntazar.
Hz. Mehdi aleyhisselam zuhur ettiğinde uzak yerlerde, hatta uzak ülkelerde yaşayan Müslümanlar bile ona sevgi ve bağlılıklarını ifade edeceklerdir. Hadiste Peygamberimiz Hz. Mehdi aleyhisselamın İstanbul'u ve dağı manen fethedeceğini bildirmiştir. Peygamberimiz hadiste geçen cebel yani dağ ifadesiyle İstanbul'un yedi tepesine dikkat çekmiştir. Bilindiği gibi İstanbul'un en büyük özelliklerinden biri de yedi tepe üzerine kurulu olmasıdır. Yedi tepe tanımlaması insanların aklına hemen İstanbul'u getiren çok ünlü bir tanımdır. Şu anda dağınık olan Türk devletleri birleşerek Hz. Mehdi Aleyhisselam'a yardım edeceklerdir. İbrahim bin Ubeydullah bin Ala babasının şöyle dediğini nakleder. İmam Cafer-i Sadık Aleyhisselam şöyle buyurdu. Emirül Müminin Aleyhisselam Hz. Ali kendisinden sonra Kaim'in kıyamına kadar gerçekleşecek olan olaylardan bahsetti. Ve köşe bucakta benim oğluma Hz. Mehdi Aleyhisselam'a yardım edecek olan dağınık Türk bayrakları zuhur edecek. Gaybet-i Numani sayfa 323. Allah ona Hz. Mehdi Aleyhisselam'a Rum'u, Deylem'i, Sind'i, Hindistan'ı, Kebilşah'ı ve Hazar'ı fethettirecektir. Gaybet-i Numani sayfa 274. Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın içinde hizmet verdiği millet. Hadislerde yer alan bilgilere göre Hz. Mehdi Aleyhisselam Türk milleti içinde faaliyet gösterecektir. Hz. Mehdi Aleyhisselam Rum'dan yani Türklerden, çünkü eskiden Türkiye'ye Diyar-ı Rum deniliyordu, ayrılmayacaktır. İşafür Ragibinden naklen. Tılsımlar sayfa 212. Kehf suresinin 79. ayetinde 1979 yılında batan Independenta gemisine ve 1979 yılında yaşanan anarşi ortamına işaretler vardır. 15 Kasım 1979 tarihinde dünyanın dördüncü büyük tankeri olan 150 bin gross tonluk Independenta adlı 95.530 ton ham petrol yüklü bir Roman tankeri İstanbul'a gelirken bir kaza geçirmiş, karaya oturmuş ve günler süren büyük bir ateş oluşmasının ardından batmıştır. Kur'an'ın Kehf suresinin 79. ayetinde 1979 yılında gerçekleşen bu olaya yönelik bazı işaretler vardır. Bu ayette Hz. Hızır'ın Hz. Musa'ya bir gemi hakkında bilgi verdiği ve gemideki insanları korumak için çeşitli hikmetlerle bu gemiyi hasarlı hale getirip batırdığı haber verilmiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Gemi denizde çalışan yoksullarındı. Onu kusurlu yapmak istedim. Çünkü ilerilerinde her gemiyi zorbalıkla ele geçiren bir kral vardı. Yine aynı surenin 71. ayetinde geçen Hz. Musa aleyhisselamın Hz. Hızır'a yönelttiği "İçindekileri batırmak için mi onu deldin?" sorusuna da yine Hz. Hızır'ın müdahalesi sonucunda ayette bahsi geçen geminin battığını haber verir.
Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Böylece ikisi yola koyuldu. Nitekim bir gemiye binince o bunu gemiyi deliverdi. Musa dedi ki, içindekilerini batırmak için mi onu deldin? Andolsun sen şaşırtıcı bir iş yaptın. Ayetin bu ifadesinden Hz. Hızır'ın bahsettiği geminin de karaya oturduğu ve battığı anlaşılır. Kur'an'da haber verilen bu olay muhtemelen 1979 yılında İstanbul Boğazı'nda meydana gelen kaza sonrasında Independent adlı geminin de karaya oturup uzun süre yandıktan sonra batmasına işaret etmektedir. Nitekim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem pek çok hadisinde Ashab-ı Kehf'in ahir zamanda Hz. Mehdi aleyhisselamın yardımcılarından olacaklarını, dolayısıyla Kur'an'ın Kehf suresinde ahir zamanda yaşanacak olaylara işaret olduğunu haber vermiş ve bunun için de bu surenin ayetlerinin okunmasını tavsiye etmiştir. Sizden kim Deccal'e yetişirse Kehf suresinin evvelini onun üzerine okusun. Bu surenin sonu Deccal'in fitnesinden kurtuluşunuzdur. Süneni Ebu Davud 5-121. Ashab-ı Kehf Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın yardımcıları olacaktır. Kitabül Burhan sayfa 59. Ayette dikkat çeken ikinci bir konu da Hz. Hızır'ın o dönemdeki sosyal ortam hakkında verdiği bilgidir. Hz. Hızır bu durumu her gemiyi zorbalıkla ele geçiren kimseler olduğunu belirttiği sözleriyle açıklamış ve gemideki insanları bu kimselerin zorbalığından kurtarmayı amaçladığını söylemiştir. Bilindiği gibi 1979 yılı zorbalık ve terörün had safhaya çıktığı bir dönemdi. O dönemde bankalar, fabrikalar, iş yerleri ve devlet kurumları işgal ediliyor, zorla ele geçiriliyor, bankalarda paraları olanların paraları gasp ediliyor, insanların evlerine girilip eşyaları soyuluyor, mal varlıklarına el konuluyordu. Dönem tam anlamıyla bir terör ve azgınlık dönemiydi. İşte ayette aynı zamanda 1979 yılında böyle zorbaca bir terör ve anarşi ortamı oluşacağına da işaret edilmiştir. Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın İstanbul'da başlayacağı mücadelesinde sırasıyla Mekke dönemi, Kudüs dönemi ve sonrasında da Roma dönemi olacaktır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet edilen hadislerden ve Üstad Said Nursi'nin açıklamalarından da Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın dalalet ve deccaliyet sistemini, Darwinizm, materyalizm ve ateizm gibi Kur'an ahlakına karşı mücadele veren deccali felsefeleri, cahiliye sistemini fikren mağlup edeceği yerin İstanbul olduğu anlaşılmaktadır. Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın Mekke'de bulunduğu dönem ise Kur'an ahlakının dünya hakimiyetinin gerçekleşmesi açısından önemli bir dönem olacaktır. Müslümanların ileri gelenlerinin tüm Müslümanlar adına manevi bağlılıklarını, sevgilerini belirtecekleri dönem onun Mekke'de bulunduğu dönemdir. Ancak Mekke dönemi Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın ilmi mücadelesinin son yıllarına denk gelir. Üstad Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın bu dönemini siyaset ve saltanat dönemi olarak adlandırmıştır. Onun zuhurunun son yılları olan Mekke döneminde İslam ahlakının dünya hakimiyeti gerçekleşecektir.
Hz. Mehdi aleyhisselam Mekke'de bulunduğu bu dönemden sonra Kudüs'te de uzun bir süre ikamet edecektir. Kudüs'te Hz. Süleyman aleyhisselamın mescidini yeniden inşa edecek, Hristiyanlara İncil'in gerçeğiyle, Musevilere Tevrat'ın gerçeğiyle, Müslümanlara ise Kur'an ahlakına göre davranacaktır. Hadislerde açıkça bildirildiği üzere Hz. Mehdi aleyhisselam bir sonraki döneminde Roma'yı da manen kontrolü altına alacaktır. Konuyla ilgili hadisler. Hz. Mehdi aleyhisselamın doğumu evde olacaktır. İmam Zeynül Abidin aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Bizim kaimimiz Hz. Mehdi aleyhisselam ile Allah'ın Resulleri arasında bir takım benzerlikler vardır. Nuh, İbrahim, Musa, İsa, Eyüp ve Muhammed sallallahu aleyhi ve alih peygamberlerin her biri ile bir benzerliği vardır. Nuh ile uzun ömürlü olmasında, İbrahim ile doğumunun gizli olması, doğumunun evde olmasında ve halktan uzak durmasında. Kemalüddin, sayfa 322, 31. Babin 3. hadis. Hz. Ali bin Hüseyin Zeynel Abidin aleyhisselam şöyle buyurur. Kaimimizin Hz. Mehdi aleyhisselamın doğumu insanlara gizli kalacaktır. Biharül Envar, cilt 51, sayfa 135. Hz. Mehdi aleyhisselam, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme ait kutsal emanetlerin bulunduğu İstanbul'dan çıkacaktır. Abdullah bin Şurefe'den rivayet edildi ki, Hz. Mehdi aleyhisselamın beraberinde süslenmiş bir halde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bayrağı olacaktır. Kitabül Burhan, sayfa 65. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin softan bayrağı ile çıkacaktır. O bayrak dört köşeli olup dikişsizdir ve rengi de siyahtır. Onda bir hicr hale bulunur. O Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından beri açılmamış olup Hz. Mehdi aleyhisselam çıkınca açılacaktır. Kitabül Burhan, sayfa 23. Alametlere gelince beraberinde Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellemin gömleği, kılıcı, sancağı bulunacaktır. O sancak ki peygamberin sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından bugüne kadar hiç açılmamıştır. Hz. Mehdi aleyhisselamın zuhuruna kadar da açılmayacaktır. El-Berzenci, Kıyamet Alametleri 164. Hz. Mehdi aleyhisselam doğduğu büyük şehirden çıkıp köprüyü geçerek İstanbul'a gelecektir. Konstantiniye'nin fethi sırasında sabah namazı için abdest alırken bir bayrak dikecek. Deniz ikiye ayrılarak su kendiliğinden uzaklaşacak ve açılan yolu takip eden Hz. Mehdi aleyhisselam karşı kıyıya geçecektir. Sonra bir bayrak daha dikecek ve diyecek ki, ey insanlar, ibret alınız. Deniz Beni İsrail'e nasıl yol verdiyse bize de öyle yol verdi. Ondan sonra hepsi tekrar tekrar tekbir getirecek ve 12 tekbirle şehrin 12 burcu da düşecektir. El-Kavlül Muhtasar, sayfa 57. Hz. Mehdi aleyhisselama Mekke'de biat edilecektir.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Hz. Mehdi aleyhisselam Medine'den büyük bir şehirden çıkacak ve Mekke'ye gelecek. İnsanlar onu kendi aralarında tanıyıp ortaya çıkaracaklar ve o istemediği halde rükün ile makam arasında ona biat edecekler. Nuaym bin Hammad Ebu Cafer'den şöyle rivayet etmiştir. Hz. Mehdi aleyhisselam Mekke'de Peygamberimizin sancağı, gömleği, kılıcı, işaretleri, nuru ve güzel ifadesiyle yatsı vaktinde çıkar. Yatsı namazını kılınca yüksek sesle şu çağrıyı yapar. İnsanlar nihayet Hz. Mehdi aleyhisselama gelirler ve rükûn ile makam arasında kendisi istemediği halde ona biat ederler. Eğer kabul etmezsen boynunu vururuz derler. Yer ve gök ehli ondan razı olur. Ali bin Hüsamettin el-Muttaki, Celaleddin Suyuti'nin tasnifinden hadisler, sayfa 31. Mekke halkından bir grup onu Hz. Mehdi aleyhisselamı istememesine rağmen bulunduğu yerden çıkarırlar. Hacer-i Esved'le Makam-ı İbrahim arasında ona biat ederler. Süneni Ebu Davud 5.94, El-Kavlül Muhtasar, sayfa 20. Ve sonra istemediği halde biatlarını kabul eder. Eğer siz ona yetişirseniz ona biat ediniz. Çünkü o yerde ve gökte de Hz. Mehdi aleyhisselamdır. Ali bin Hüsamettin el-Muttaki, Celaleddin Suyuti'nin tasnifinden hadisler, sayfa 35. Hz. Mehdi aleyhisselamın Kudüs dönemi. Nuaym bin Hammad Ertah'tan tahric etti. Dedi: Hz. Mehdi aleyhisselam Beytül Makdis'e, Kudüs'e iner ve millet onun ehli beytinden gelenlerle uzun bir müddet yaşar. Kitabül Burhan, sayfa 77. Hz. Mehdi aleyhisselam müminlerle beraber Beytül Makdis'te sabah namazı kılarken o sırada nuzul eden, yeryüzüne inen Hz. İsa aleyhisselamı takdim edecek ve Hz. İsa ellerini onun Hz. Mehdi aleyhisselamın omuzuna koyarak namazın kâmeti senin için getirildi. Bu yüzden sen kıldır diyecek. Ve nihayet Hz. Mehdi aleyhisselam Hz. İsa aleyhisselam ve müminlere imam olarak namazı kıldıracaktır. El-Kavlül Muhtasar, sayfa 25. Ebu Amr ve Dani Sünen de Cabir bin Abdullah'tan tahric ettiler. Dedi ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Ta ki İsa İbni Meryem fecrin doğması sırasında Beytül Makdis'te Hz. Mehdi aleyhisselam üzerine nuzul edene kadar benim ümmetimden bir taife hak üzere mücadele edecektir. O zaman Hz. Mehdi aleyhisselam der: Ey Allah'ın peygamberi, geç öne, bize namaz kıldır. O Hz. İsa aleyhisselam ise bu ümmetin biri Hz. Mehdi aleyhisselam diğerlerine emirdir der. Celaleddin Suyuti'nin tasnifinden hadisler, sayfa 80.
HZ. Mehdi aleyhisselam Musevilere Tevrat'ın gerçeğiyle, Hristiyanlara ise İncil'in gerçeğiyle hükmedecektir. Cabir bin Yezid el-Cofi, İmam Muhammed Bakır'dan rivayet ediyor. Hz. Mehdi aleyhisselamın Hz. Mehdi aleyhisselam diye isimlendirilmesinin sebebi şudur ki, gizli bir işe doğru yönlendirilecek, Tevrat ve diğer semavi kitapları Antakya'da bir mağaradan çıkartacak ve Yahudiler arasında Tevrat'la, Hristiyanlar arasında İncil'le hükmedecektir. El-Mehdi'il Mevud, Cilt 1, sayfa 254-255. Ona Hz. Mehdi aleyhisselam denilmesinin nedeni Şam'da bulunan dağlardan birine yönelmesidir. Oradan gerçek Tevrat kitaplarını çıkaracak. Suyuti, El-Havilil Feteva 2, 81. Hz. Mehdi aleyhisselam Roma'yı manevi kontrolü altına alacaktır. Hz. Mehdi aleyhisselam ve talebeleri Roma'yı tesbih ve tekbirle manen fethedecektir. Berzenci, Kıyamet Alametleri, sayfa 204. Suyuti, El-Havilil Feteva 2, 81. Hz. Mehdi aleyhisselam içinde geniş çarşıların bulunduğu büyük bir şehirden çıkacaktır. O, Hz. Mehdi aleyhisselam dünyanın her yerinde teveccüh eder ve her zalimi fikren yok eder. Ehli İslam'ın kalbini Allah onunla ihya eder. Hazineleri Beytül Makdis'te toplar. İçinde bir çarşısının, her bir çarşıda da 1000 dükkanın bulunduğu bir şehre gelir. İmam-ı Suyuti, Hz. Ali radıyallahu anh'tan Kıyamet ve Alametleri, sayfa 367. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet edilen diğer hadislerle birlikte değerlendirildiğinde bu şehrin İstanbul olduğu anlaşılmaktadır. Doğrusunu Allah bilir. Hz. Mehdi aleyhisselam Türk milletini derin ilmi ve bilgisiyle aydınlatacaktır. Bir ulus, bir nalbantın bir okun ucunu bilemesi gibi bilenecektir. Gözleri vahiy ile aydınlanmış, kulakları tefsirle doymuş ve bilgelik kadehleri gece gündüz onlara sunulmuş olacaktır. Kitabül Gaybet, Biharül Envar, cilt 51. Bu hadiste Türkiye'de zuhur edecek olan Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın Türk milletini gece gündüz demeden yoğun bilgi ve kültür aktararak eğiteceğinden, onları şevklendirip kalplerinin İslam dinine iyice ısınmasını sağlayacağından bahsedilir. Hz. Mehdi Aleyhisselam Türk milletine çok yoğun şekilde imani ve ilmi bilgi aktararak onları aydınlatacaktır. Onun döneminde Türk milletinin zihni iyice berraklaşıp akılları daha da güçlenecek, feraset ve basiretleri artacaktır. Türk milletinin her konuda bilgi sahibi olması Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın derin ilmiyle onları aydınlatması vesilesiyle mümkün olur.
HZ. Mehdi Aleyhisselam önce Türk bayrağıyla Türkiye'de ortaya çıkacak. Sonra da yeşil bayrakları olan diğer ülkelerin manevi önderliğini üstlenecektir. O yılda kırmızı bayrağın ve sonra yeşil bayrağın sahibi olan oğlumun Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın gaybeti ilan olunacaktır. Gaybet-i Numani sayfa 170. Peygamberimizin hadisinde haber verildiğine göre Hz. Mehdi Aleyhisselam önce Türk bayrağıyla Türkiye'den çıkacak, daha sonra da yeşil bayrak sahibi olan İslam ülkelerine de manen hakim olacaktır. Türk İslam Birliği'nin oluşmasına vesile olacak ve bu birliğin manevi liderliğini üstlenecektir. Hz. Mehdi Aleyhisselam Türkiye'den çıkacak ve mücadelesinin sonuna kadar buradan ayrılmayacaktır. Hz. Mehdi Aleyhisselam Rum'dan, Türklerden, çünkü eskiden Türkiye'ye Diyar-ı Rum deniliyordu, ayrılmayacaktır. İşafür Ragib'inden naklen Tılsımlar Mecmuası, Bediüzzaman Said Nursi, sayfa 212. Türkler ahir zamanda büyük güç sahibi olacaklardır. Semure'nin rivayetine göre Resulullah aleyhissalatu vesselam şunu söyledi. Allah avuçlarınızı Acemlerle, Türklerle dolduracaktır. Ondan sonra onları arslanlaştıracak ve onlar sizin düşmanlarınızla, inkar edenlerle savaşacak, fikren mücadele edecek ve ganimetlerinizi yiyeceklerdir. Taberani, Ebu Nuaym, Hakim. Hadisteki Allah avuçlarınızı Türklerle dolduracaktır sözleriyle ahir zamanda ateist Siyonistlere ve masonlara karşı Türklerin büyük bir güç sahibi olacağı belirtilmiştir. Allah'ın onları arslanlaştıracağı ifadesi ise bu dönemde Türklerin cesur ve atak tavırlarıyla dikkat çekeceklerini ve cesur konuşmalarıyla bunu tüm dünyaya göstereceklerini ortaya koymaktadır. Hadisteki bilgilerden Türklerin ahir zamanda arslanlar gibi olacağı, ateist Siyonistler ve masonlar gibi o dönemin tüm sapık unsurlarına karşı çok etkili bir fikri mücadele yürütecekleri anlaşılmaktadır. Hadisteki Türklerin ganimetleri yiyecekleri sözleriyle de Türk İslam Birliği'nin kurulması sonucunda Türklerin çok büyük bir güç elde edecekleri ve bu birliğin imkanları sayesinde hem Türklerin çok zengin hale gelecekleri hem de Türk İslam alemini zengin edecekleri anlatılmıştır.